Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlere küçük bir tanıtım yapmak için buradayım aslında. Çevremde de işte bu motosiklete yeni başlayan kişilerin en çok sorduğu sorulardan biri hani ekipman seçimini nasıl yapmalıyız? Neye dikkat etmeliyiz? Şimdi bu ekipman içinde biliyorsunuz hani her şey bütçeye bağlı olduğu için hani bir gerçekler var, bir de olması gerekenler var. Biz hangisini baz alacağız? Gerçekleri mi baz alacağız, olması gerekenleri mi? Şimdi ben kendi adıma söyleyeyim, hani motor kullanan biri olaraktan evet hani herkese diyoruz ekipmansız asla motora binmeyin, 50 cc de olsa 1000 cc de olsa ekipmansız motora binmiyoruz diyoruz. Ama bazı gerçekler de var bunun karşısında. Ekonomik bütçeler önemli. Yani şu anda 100 bin liralık bir motora binen, 50 bin liralık bir motora binen bir insandan 100 bin liralık, 50 bin liralık bir ekipman almasını beklemek çok akıllıca, mantıklı bir şey değil. Ya ilk böyle ekipman alacaksak ilk almamız gerekenler arasında neler geliyor, nelere dikkat ediyoruz? İkinci el ekipman mı almak mantıklı, yurt dışından ekipman mı almak mantıklı? Şimdi biz ekipman seçiminde nelere dikkat ettik? Yeni motora başlayanlar için ekipmanın önemini, sıralamasını, olmazsa olmazlarını çok kısa bir videoyla bahsetmek istiyoruz. İkinci bölüm ise bir sonraki haftalarda yayınlayacağım. Çünkü yurt dışından çok fazla ekipman satın aldım. Yurt dışından neden aldım? Bunun Türkiye'deki fiyatları nedir? Yurt dışından nasıl aldım? Kime getirttireceğim? Hangi ürünleri direkt Türkiye'ye getirtirebiliyorum? İkinci bölümün çok eğlenceli ve çok ilgi çekici olacağını biliyorum. Ama öncesinde bir ekipmanları tanıyalım. Daha sonrasında yurt dışından ekipman nasıl alınır, Türkiye'ye hangi koşullarda getirilir ve hangilerini getirebiliriz? Bununla ilgili bir video hazırlayacağız. Çok fazla yorumlaşarak marka, model önerileriyle beraber burada bir etkileşim yaratabileceğimize inanıyorum. Şimdi bahsettiğim gibi ben size kendi kullandığım ekipmanların bir bölümünü buraya getirdim. Biz ekipman seçimi yaparken iki şeye dikkat ediyoruz. Bir tanesi yazlık ekipmanlar, bir tanesi kışlık ekipmanlar. Yani yazın giydiğimiz ekipmanları, kışın giydiğimiz ekipmanları yazın giyemiyoruz ama konunun en başında da bahsettim, biraz bütçe meselesi olduğu için biz bu ekipman seçimini tek kalemde toplamaya çalışacağız. Yani ben kışı motosiklet kullanmayı çok fazla sevmiyorum. Bu sebeple direkt kışlık ekipman yerine 3 mevsim kullanabileceğim ekipmanları tercih ettim. Revit'in Sant 2 modeli bir montu var. Ben bu montu Türkiye'den aldım. İkinci el aldım. Kaskım Shoei, onu da ikinci el aldım. Çok temiz bir kask almıştım. Eldivenleri yurt dışından söylemiştim. Revit'in eldivenleri, Eclipse 3 modeli. Bir de bunların yanında birkaç aksesuar getirmişti. Hani yani siyah dediğimiz bir vizör getirdim. Bir tane de normal şeffaf bir vizör getirdim. Yani daha böyle soğuk havalarda ve akşam kullanmamız gereken vizör getirdim. Onun yanında işte interkom setimiz var. Hani biz interkom setini nerede nasıl kullanıyoruz? İlk önce en basit yöntem eldivenlerden bahsedelim.
Eğer kışın çok fazla soğukta motosiklet kullanmıyorsanız, yani 6-7 derecenin üstünde motosiklet kullanıyorsanız 3 mevsim eldivenleri tercih edebilirsiniz. Şimdi eldiven tercihinde nelere dikkat edeceğiz hemen kısaca bahsedeyim size. Bu eldivenler de beden seçiminde bazen yanılabiliyorsunuz. Çünkü günlük kıyafetlerin biraz daha aksine farklı bir ekipman seçiminde farklı dikkat etmemiz gereken şeyler olacak. Parmak uçlarınızın şuralarında hafif bir boşluk olacak. Çünkü gidonu tuttuğunuz zaman ve açtığınız zaman bu eldivenin eliniz içinde kasmadan rahat şekilde yani debriyaj ve fren hareketlerini yapabilmeniz lazım. Seçtiğiniz eldivenin şu iç kısmının mutlaka deri olmasına ya da şu tarz ekstra koruma içermesine dikkat edin. Çünkü biz yere ilk sürttüğümüz zaman, yani düştüğümüz zaman, şu şekilde düştüğümüz zaman ilk temas edecek yer burası. Bilekleri kısa ve uzun olan eldiven modelleri var. Kışın daha çok uzun bilek eldiven tercih ediyoruz. Yazın kısa bilek eldiven tercih ediyoruz. Eldiven tercihindeki birkaç husustan birisi mevsim seçimi, bilek uzunluğu ve ebatları. Bahsettiğim gibi işte bu biraz bütçe olayı olduğu için hani markalara çok takılmayın. Yani diğer eldivenlerle kesinlikle işinizi görecektir yani. Biz eldivenleri mutlaka kullanmamız gerekiyor çünkü gerçekten olası bir durumda çok büyük bir kazaya gerek yok. 40 ile 50 ile giderken bile düşerken ilk elimizi yere vuruyoruz. Daha sonra el, diz ve vücut olarak düşüyoruz. Yani düşme videolarını izlediyseniz YouTube'da paylaşmak istemiyorum kaza videolarını çok fazla. Çünkü motordan soğutuyor insanı yani. Böyle birazcık korku veriyor insana. Aslında arada bir izlemek de lazım yani ekipmanın önemini oradan daha iyi anlıyoruz. Kasklar kendi aralarında birkaça bölünüyor ama dediğim gibi birazcık kışlık olarak değil de model olarak bölünüyor. Bazıları benim bu kullanmış olduğum kask gibi full face kask. AGV'nin, Shoei'nin, Schubert'in kullandığı ve sertifikalı olan çene açılır kasklar var. Ben Martı bölümünün birinci bölümünde çene açılır kask kullanmak zorunda kaldım. Çünkü yolcular şu full face kaskı takmak istemiyorlar. Ya çok daralıyorum, çok terliyorum, takmak istemiyorum diyorlar. Mecburiyetten sırf kask olsun diye kafalarında yarım kaskı verdim. Ben full face kask kullanmayı seviyorum. Daha güven veriyor bana. Bu kask seçiminde nelere dikkat ediyoruz? Ben hemen size bir örnekle göstereceğim. Yani kafama takacağım. Kaskın beden seçimi gerçekten bazı insanlar bunu bilmiyor ve onu fark ettim. Yani çok tehlikeli bir kask seçimi yapabiliyorlar. Burada önemli olan kafanız içinde dönüyorsa kask koruyucu değil öldürücü oluyor. Çünkü düştüğünüz zaman başınıza kafanıza bir şey olmayacaksa bile bu kaskın bedeni büyük olduğu için kafanızda dönerse boynunuzu kırıp sizi öldürebilir. O yüzden kask seçiminde boyut hayati önem taşıyor. Bu kask M beden. Kaskı buradan tutuyorum. Kafamı içinde sağa sola çevirmeye çalışıyorum. Şu kadar dönüyor. Yani ne kadar zorlarsam zorlayayım kask kafamda şu kadar dönüyor. Ve şu yanak kısımlarımı sıkıyor. Yani birazcık böyle hani yanak kısımlarınızı sıkacak. Yani şuradan biraz sıkacak kask. Kaskın sıkmaması gereken yeri söylüyorum. Tepe kısmı burayı sıkmayacak.
Başınızın arkasını sıkmayacak. Yani şu kısmı sıkmaması gerekiyor. Çok bol olması iyi olduğu anlamına gelmiyor. Hani bahsettiğim gibi bu kaskı X large beden düşünün. Bu kask eğer büyük olursa düştüğüm zaman, yani kafamda bu kask döndüğü zaman benim olmayacaksa da boynumu kırıp öldürebilir. Kasklarda iki çeşit bağlantı şekli kullanılıyor. Bir tanesi şu Double D bağlantı. Bu Double D bağlantıda herhangi bir çıt çıt cırt yok. Bu Double D bağlantı şu uzun olan ipin şu iki tane çelik demirin içinden bağlantı şeklinde bir düğüm yöntemiyle geçip takılmasıdır. MotoGP segmentinde kullanılan kasklar Double D'dir. Yani çok ciddi anlamda koruma sağlıyor. Herhangi bir bağlantısı yok onun. O içten geçmeli bir bağlama şeklinden dolayı açmanız mümkün değil. Yani kask düştüğü zaman da kafanızdan çıkması mümkün değil. Kask kullanırken en çok dikkat etmemiz gereken onun alttan herhangi bir şekilde bağlı olması gerekiyor. Yoksa istediğiniz kaskı kullanın. Düştüğünüz zaman kafadan çıktıktan sonra hiçbir koruyuculuğu maalesef yok. İkinci olaraktan kaskın boyutundan bahsettik. Bağlantılarından iki bağlantı kullanılıyor. Bir tanesi cırt cırtlı bağlantı. Onlar çok fazla güvenilir değil deniyor. Açılma ihtimali olduğunu söylüyorlar ama o kadar da kolay açılacağını sanmıyorum. Yani hani kullanılan hiçbir cırt kaskın yere düştüm, işte 50-100 km hızla düştüm de kaskın kafamdan çıktı bağlı olduğu halde diye bir şey görmedim. Önemli olan takılı olması. Şimdi biz videonun başında da bahsetmiştik. Ekipman işi olması gerekenler ve gerçekler olarak ikiye ayrılıyor. Evet, olması gerekenler deri ekipman kullanalım, en iyilerini kullanalım, en iyi kaskları kullanalım, en iyi markaları kullanalım ama bütçe işin içine girdiği zaman maalesef bu değişiyor. Bizim burada en önemli kriterimiz bu sefer bütçede en iyi paraya en iyi kaskı almak. Bunun içinde şöyle bir seçenek çıkıyor önünüze. Birincisi iyi bir markayı ikinci el almak. İkincisi sıfır daha uygun yollu bir marka almak. Kaskı ikinci el alıyorsanız da en çok dikkat etmeniz gereken şey kaskın üretim tarihi. Çünkü kasklar kullanıma başladıktan sonra 5 yıl ömrü var. Kaskın iç tarafını açtığın zaman da bilmiyorum videoda çok görünüyor mu? Şurada kaskın üretim tarihi ve kontrol mühendisinin imzası yer alıyor. Şu gördüğünüz alanda da bedeni yazıyor. Yani kask seçiminde dikkat etmemiz gereken çok fazla şey var. Özellikle üretim tarihine kadar. Kaskta bazı aksesuarlar oluyor. Bu iki kaskta da interkom cihazı takılı. Bunda Cardo'nun interkom cihazı takılı. Bunda KN Master'ın interkom cihazı takılı. Farkları var mı? Çok ufak tefek farkları var. Zaman farkları var. İşte aynı anda kaç kişi bağlanıyor, menziline kadar. Biraz ses kalite farkları var. Ama bunların bir önemi yok. Yani çok fazla detaya takılmamak lazım. Yani ucuz bir interkom da alabilirsiniz. Biz interkomu neden tercih ediyoruz? Yolda İşte navigasyon kullanırken veya telefon geldiği zaman veya bir grup sürüşünde iki arkadaşın arasındaki bağlantıyı kurmak için interkomu biz tercih ediyoruz. Yani kasklarda aksesuar olarak kullandığımız, gündüz ve gece olarak ve güneşli havalarda kullandığımız aksesuarlardan birisi de vizörler. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz vizör şeffaf vizör. Yani biz bunu gece kullanıyoruz ve yağmurlu havalarda kullanıyoruz daha çok. Ama bizim için yazın en çok konforlu hissettirecek şeylerden birisi de siyah vizör. Şimdi siyah vizörle şeffaf vizörle siyah vizör arasındaki farkı size göstereyim. Siyah vizörün görüntü kalitesi. Şimdi ikisini yan yana koyacağım. Arada fark var mı? Şu an güneşli havaya bakıyoruz. Yani kameraya yansıyıp yansımadığını çok algılayamıyorum. Hani kameranın o ışığı kırıp kırmadığını bilmiyorum ama kullanım olaraktan gündüz yani gerçekten bir güneş gözlüğüyle motosiklet kullandığınızı düşünün. Yani o siyah vizörü taktığınız zaman gündüz ve güneşli havalarda görüşünüz inanılmaz değişiyor. Bütçeniz yetiyorsa eğer siyah vizörü de kaskınızın yanında aksesuar olarak mutlaka almanız gerekir. Özellikle yaz aylarında. Mont konusuna gelince de montlarda ilk bahsettiğimiz olaya geliyor. Yani yazlık, kışlık, 4 mevsimlik montlar olarak ayrılıyor. Şimdi montların da kendi içlerinde kategorileri var. Yani naked'çıların kullandığı montlar farklı, racing'çilerin kullandığı montlar farklı. Biraz daha kısa oluyor ve biraz daha fit oluyor onlar. Çünkü bellerinin açılmaması için oturuş pozisyonları motorların farklı zaten. Bizim şimdi yanında arkadaşım da var, onun üstüne göstereceğim montu. Bizim kullandığımız montlarsa biraz daha belimizi kavrayan uzun ve daha böyle tekstil montları tercih ediyoruz. Çünkü touring ve adventure motorlarda en kullanışlı ve yıkanabilir, temizlenebilirlik açısından ve mevsimlere göre tercih edilebilir açısından, yani motosiklet tarzınıza göre de mont seçimi yapmanız lazım. Bu Revit'in montu. Revit'in montunda standart olarak kol korumaları, omuz korumaları, yani bunların içinde sert korumalar var. Standart geliyor ama şu içeride gördüğünüz sırt koruması Revit'in ekstra olarak satılıyor. Yani montu aldığınız zaman bu içinde gelmiyor. Az önce bahsettiğim gibi işte hani kasklardaki vizör ve interkomlar gibi bir mont aksesuarı olarak düşünebilirsiniz. Bu çok katmanlı bir sırt koruması. Seviye 2 diye geçiyor. Benim yanımda arkadaşı gösteriyorum hemen. Kendisi biraz heyecanlı ama Daniels'ın montunu kullanıyor. Tekstil mont. Benimkiyle aynı. Bakın gördüğünüz gibi az önce bahsettim ya, sırt koruması var. Bak bunda da var. Şurada ekstradan bir sırt koruması almış, takmış arkasına. Şimdi bu montu tercih etmesinin sebebi, şurada birazdan videosunu çekeceğim bir eski motorum var benim. NC750, yani bir touring enduro motoru. Tekstil montları da tercih etmesindeki en büyük sebeplerden biri de motor tercihi olarak düşünüyorum, değil mi kanka?
Evet.
Yani eğer bir racing kullansaydın herhalde bu tarz bir mont giymezdin diye düşünüyorum.
Yok. Bu kadar bol olmazdı.
Bu kadar bol olmazdı, uzun olmazdı. Montundan memnun musun?
Montumdan Memnunum. İç astarını çıkartmama rağmen bazen sıcak oluyor ama yine de koruma amaçlı mecburiyetten giyiyoruz.
Hı hı. Şuradan zaten ekstra bir şey açmışlar. İşte hava kanallarını falan açıyorlar biraz rüzgar girsin diye ama üzerinizde giyeceğiniz en ufak bir mont, tişörtün üzerine giyeceğiniz herhangi bir şey yazın duran trafikte gerçekten çok terletecek.
Tabii tabii.
Yani mecburen giyiyoruz ama bu terlemediğimiz anlamına gelmiyor. Yani içi seni dışı beni yakar mantığıyla. Kaskta da bahsettiğim gibi boyutunun, ebatının ne olduğu çok önemli. Benim arkadaşımın bedeniyle benimki aynı. Önemli olan şu korumaların geldiği yerlerin tam oturması. Yani bu adam 58 beden ya da 54 beden giyerse bu korumalar tam omuz kısmına veya şu koruma tam dirsek kısmına oturmadığı zaman bu montun, kaskta da bahsettim hani bol beden giydiğiniz zaman kafanıza dönüyor ya, bu montun da işte hani üzerinize oturmadığı zamanki hali hiçbir işe yaramaz. Da tercih ederken, yani mont seçimi yaparken işte ikinci el veya sıfır alırken ilk giydiğinizde üstünüze dikkat etmeniz gereken şu dirsek korumalarının tam oturması, bir de omuz korumalarının tam oturması. Ve mont aldığınız zaman da şu bahsettiğim sırt koruması normalde level 1 geliyor. Hiçbir işe yaramaz o. Şu tarzda benim montumda gördüğünüz gibi level 2 seviye, yani kalın bir şekilde, nereden baksanız bu 2 santim falan kalınlığı.
Ben de böyle.
Şu şekilde bir sırt koruması almanız şart.
Fermuar kesinlikle kapatılmalı. Yoksa herhangi bir kaza anında ön açık olduğun zaman mont kayabilir yani.
Hı hı.
Dirsek ve omuz.
Aynı şey gibi işte bu az önce ben kask videosunu çekerken de dedim. Yani kaskın eğer alt bağlantısını bağlamazsan hiçbir önemi yok. İstediğin AGV kullanıyorsun sen.
Evet.
Shoei kullanıyoruz ama bu kaskın alt bağlantı noktasını bağlamazsanız hani hiçbir koruyuculuğu yok. Markası, modeli, kalitesinin bir önemi yok. Kafanızdan düştüğü an ilk yere temas ettiğiniz an ilk önce kask çıkacak gidecek.
Vizörleri kapatmaya özen gösterirsek çok iyi olur. Hava sıcak olduğu için biz ekseriyette vizörler açık geziyoruz ama yaptığımız gerçekten çok tehlikeli. Önümüzdeki araçlardan kum ya da gözümüze bir böcek sinek kaçtığı zaman çok tehlikeli olabiliyor. Araba gibi olamıyor, toparlayamayabiliriz. Onun için lütfen vizörlerin kapalı olmasına dikkat edelim.
Belki şu şekilde kurtarır ama ya. Hani eğer çok sıcaksa, duran trafikteyse hani şu şekil belki böyle hani bir iki parmak açık ama dediğim gibi bu kaskı bu şekilde açık bırakacaksanız eğer hani mutlaka ağzınızı kapayacak bir buff takın. Çünkü herhangi bir böcek, sinek veya arı girerse yani yolda kaza yapma kaçınılmaz olacaktır yani. Bu bakmayın siz hani kask açık hani yarım açık hava geliyor falan demeyin. Şu alt kısım minicik yerden bir arı girmesine bakar. Yani arı girdiği an direkt sizi kaza yaptırabilir yani. O dediğim gibi çok önemli detaylar yani. Şimdi az önce size detaylı bir ekipman seçimini, bizim aldığımız ekipmanların detaylarını olabildiğince anlattık.
Neler öğrendik burada? Ekipmanın, kaskın boyutunun önemini, kaska alabileceğimiz aksesuarları, montun ebatlarını, boyutlarını, korumalarının nereye denk gelmesini gösterdik. Daha sonradan vizörlerden bahsettik. Gündüz, gece, yağmurlu havalarda kullanabileceğimiz vizörleri anlattık. Eldivenlerden bahsettik. Eldivenlerde önemli olan koruma yerlerine ve işte deri olmasını, işte korumasını, işte çok ciddi anlamda kevlar koruması olan pantolondan bahsediyorlar. İşte çok üst seviye deri montlardan bahsediyorlar, kasklardan bahsediyorlar, eldivenlerden bahsediyorlar. En başta konuştuğumuz konuya geliyor. Bizden beklenen ne? Gerçekte olanlar ne? Şimdi bizim bunların hepsini alabilecek bütçemiz var mı? Yani 50 bin lira, 100 bin liralık motosiklete binen birisinin 50-100 bin lira minimum seviyede ekipman alabilecek bütçesi olduğunu ben düşünmüyorum. O yüzden bir önem sıralaması yapıyoruz. Tabii ki bütün ekipmanlar önemli. Biz de bunun farkındayız ama önem sırası yaptığımız zaman kaskı hep en üste koyuyoruz. Kask olmazsa olmaz. Markası fark etmez ama ikinci el de olur. İkinci el kask alırken dikkat etmemiz gereken şeyi zaten söyledim. Şimdi son olaraktan mont konusuna geldik. Botlardan bahsettik. Bütçe meselesi dedik. Terlik tabii ki de giymiyoruz motor kullanırken ama herhangi bir şekilde bot veya en azından bir ayakkabı giymemiz mecbur yani. Brezilyalar gibi terlikle motosiklet sürüşü imkansız. <laughs> Pantolonlar Kevlar malzemesinden, yani yanmaz malzemesinden üretilen pantolonlar olması lazım ve pantolonlarda şu bölgede genellikle ve şu kalça yan kısımlarda Kevlar malzeme kullanıyorlar. Yani buralarda çok kullanmıyorlar çünkü Kevlar'ın en önemli özelliklerinden birisi yanmaya karşı koruyucu ama inanılmaz sıcak. Yani o kadar kalın, o kadar hava almayan ve o kadar sıcak bir malzeme ki 40 derece sıcakta duran bir trafikte, İstanbul trafiğinde Kevlar pantolon kullanmak çok zor. Peki buna önlem olarak bir şey yapabilir miyiz? Hem maliyet olarak hem konfor olaraktan belki dizlik kullanılabilir. Değil mi? Yani hani eğer pantolon kullanamıyorsan, evet, hani motosiklet pantolonu kullanamıyorsan en azından motosiklet dizlikleri kullanılıp bahsettiğim işte hani bu ilk düşüşte bahsettiğim eldivenlerin iç kısmını yere vuruyoruz. Diz kısmını vurduğumuz için direkt ilk temas olarak en azından dizlikler size koruma anlamında yardımcı olacaktır. Biz bu videoyu aslında ikinci videonun bir ön izlemesi olarak yaptık. Çünkü biz ikinci videoda asıl çekmek istediğimiz videoda yurt dışından ekipman alımı nasıl yapılır? Yurt dışından ekipman almak mantıklı mı? Şimdi burada 40 bin liraya 50 bin liraya satılan bir kask yurt dışından hangi sitelerden nasıl getirtilebiliyor? Biliyorsunuz 150 euro sınırı var. 150 euronun üstünde bir ekipman ya da malzeme yurt dışından getiremiyorsunuz. Vergiye takılıyor. Bazı ekipmanlar ucuz oluyor. 50 euro 100 euro bandında oluyor. Gümrüğe takılmıyor. Ama Türkiye'ye girdikten sonra bize ne gibi vergiler çıkıyor? Şimdi ben bu videoyu çekmeden hemen önce 1-2 bin euroya yakın ortalama bir Maliyetle bir ekipman sıfırlaması yapmak zorunda kaldım. Çünkü benim kaskımın kullanım tarihi bitti. Yeni alacağım sürpriz olan motosikletime bu tekstil montu kullanamıyorum. Yani bu tekstil montu kullanmak kullanışsız olacak. O yüzden mont, pantolon, ayakkabı, interkom, vizör, eldiven, kask olaraktan komple bir set alışveriş yaptım. Bu set alışverişi ne kadara mal oldu? İkinci videoda bunların hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Yurt dışından ekipman nasıl alırın ikinci bölümünü bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.